Merhaba. Bugün bilgisayar çağının en önemli aktörlerinden biri olan Intel'in kuruluşundan günümüze hikayesine göz atacağız. Bildiğimiz üzere Intel bir dönem bütün piyasayı domine etmiş devasa bir firma, ancak son dönemde bazı sıkıntılar yaşıyor. Genel olarak hangi kararlar ve hangi olaylar neticesinde yükseldiğini, başarılarını ve en sonunda hangi kararlar, hangi hatalar ve kaçırılan hangi fırsatlar dolayısıyla bugün zor duruma düştüklerini ele alacağız. Dilerseniz başlayalım. İlk olarak 1968 yılında Gordon Moore ve Robert Noyce isimli iki ortak tarafından Intel kuruldu. 1971 yılında Intel ilk işlemcisini üretti. Ama bu yıllarda Intel işlemciden ziyade dinamik ve statik RAM modelleriyle daha bilinirdi, daha başarılıydı. Ama Intel'in erken döneminin en büyük başarısı 1981 yılında geldi. IBM, yani Uluslararası İş Bilgisayarları konusunda dünyanın en büyüğü olan firma, bilgisayarları için Intel'in 8088 model işlemcisini seçmesiyle aslında ilk başarıyı, ilk büyük başarısını elde etti Intel. 1985 yılında Intel ilk 32 bit mimarili işlemcisini piyasaya sürdü. Bu 386 modeliydi ve 4 GB bellek desteği sunuyordu 1985 yılında. 1989 yılında bu sefer 486 modelini piyasaya sürdü ve bu işlemci performans anlamında Intel'i çok daha ileriye taşıyan bir ürün oldu. 1991 yılına gelindiğinde Intel, Intel Inside isminde bir pazarlama kampanyası, bir reklam kampanyası başlattı ve bu kampanyaya başlayana kadar Intel'in dünya çapında ve halk arasındaki bilinirliği çok fazla değildi. Bu kampanyanın başarıya ulaşmasıyla birlikte Intel bir fenomen haline geldi diyebiliriz. 1993 yılında Pentium işlemcileri piyasaya sürdü Intel. 1998 yılında ise sunucular için Xeon işlemcilerini tanıttı, piyasaya sürdü Intel. Ve en güzel kısımlardan bir tanesi, Intel için en olumlu kısımlardan bir tanesi 1999 yılında Intel ve Microsoft Dow Jones Endüstri Endeksine dahil edildiler. Peki bu Dow Jones Endeksi nedir? Kısaca bunu açıklayalım. Bunu Türkiye'de borsalarda gördüğümüz BIST 30, BIST 100 endeksi gibi düşünebilirsiniz. Bu endeks her biri kendi alanında lider olan 30 büyük şirketten oluşuyor. Tam da bu sebepten Amerika ekonomisinin sağlığını, istikrarını, gücünü, zayıflığını bu endeksi takip ederek ölçmek ve yorumlamak mümkün hale geliyor. Yani Amerikan borsası için önemli bir endeks. Amerikan ekonomisi için çok önemli bir endeks. Dow Jones Endüstri Endeksi. 2005 yılında Apple, Macintosh bilgisayarları için kullandığı Motorola'nın PowerPC işlemcilerinden vazgeçerek Intel'le 15 yıl sürecek bir ortaklık başlattı. Buraya kadar Intel sürekli bir yükselişte, sürekli Pozitif haberler geliyor, sürekli kar ediyor, bilinirliği sürekli artıyor. 1968'den başladık ve yıl 2005'e geldi. Ancak 2005'ten sonra işler kısmen de olsa tersine dönüyor. Intel bilgisayar piyasasında bu zamana kadar çok büyük başarılar yakalamışsa da bu tarihten itibaren artık yeni pazar potansiyellerini veya ayağına kadar gelen fırsatları göremiyor ve bunları zamanında fark edemediği için de aslında gerileme dönemine giriyor Intel bu yıldan itibaren, 2005'ten itibaren. Örneğin 2000'lerin başında mobil telefonlar, cep telefonları daha yeni yeni ortaya çıkıyorken Intel çok büyük bir fırsatı tepti bu noktada. 2007 yılında Apple ve Intel çip tedariği konusunda masaya oturuyorlar. Ancak dönemin Intel CEO'su Paul Otellini iPhone'un büyük bir satış başarısı elde edeceğine inanmadığı için bu teklifi reddediyor. Bundan sonra Apple ARM tabanlı çiplere yöneliyor ve mobil piyasalarda bu çipler şu anda dünyanın lideri konumunda. Veya bir başka başarısız deneme Intel'in piyasaya 2001 yılında sürdüğü Itanium işlemcileri. Bu işlemci Intel ve HP ortaklığıyla geliştirildi. Aslında burada asıl amaç Intel'i sunucu mimarisinde, sunucu işlemcilerinde aynı Xeon gibi piyasaya hakim, dominant bir marka haline getirmekti. Ama bu pazarda AMD onları çok şiddetli bir şekilde sollayarak Intel'e çok büyük bir darbe indirdi ve Intel bu Itanium işlemci türünü en son 2017 yılında piyasaya sürdü ve bir daha görmedik. Bu aslında sektörün ne kadar acımasız olduğunu da bize gösteriyor. Yani Intel zamanında piyasanın en büyüğü olduğu için AMD veya diğer bütün firmalar Intel'in çok ufak bir zorluk yaşadığını gördüğü anda hemen saldırmaya başlıyorlar. Hemen Intel'e vurmaya başlıyor. Bunun en güzel örneklerinden biri de yakın zamanda oldu. 2017'de AMD Ryzen işlemcilerini tanıttığında ve piyasaya sürdüğünde en büyük darbeyi Intel'e vurdular aslında. Çünkü eşdeğer işlemcilerini, Intel'in eşdeğer işlemcilerini bazı alanlarda benzer, bazı alanlarda daha iyi performans sunarken fiyat olarak daha aşağıda tuttular fiyatlarını. Burada tek amaç Intel'e meydan okumaktı çünkü. Aynı tarihlerde Intel çip üretiminde de bazı zorluklarla karşılaştı. Daha küçük ve verimli çip tasarımlarında geride kaldı yani. Ve bu yüzden Samsung ve bazı birkaç markanın üretim kapasitesi konusunda çok gerisinde kaldı Intel. Veya daha yakın tarihe gelelim. 2019'da Intel yapay zeka pazarına girmek için Habana Labs isimli bir firmayı 2 milyar dolara satın aldı. Ancak amaçlarına ulaşamadılar. Nvidia'nın teknolojik ilerlemesine yetişemediler ve bekledikleri satışları yakalayamadılar. 2024 yılında tanıtılan Gaudi 3 modeli rakip olan Nvidia'nın çiplerine göre zayıf kalıyor ve yılın sonunda şirket Gelir beklentilerini karşılayamayacağını duyuruyor bu ürünün. Tüm bunların yanı sıra Intel'i zarara sokan başka olaylar da var. Örneğin 2010 yılında bir güvenlik sağlayıcısı antivirüs programı olan McAfee'yi satın alıyorlar ve bu satın alıma 7.7 milyar dolar harcıyorlar. Ama satın aldıkları bu programı Intel'e başarıyla entegre edemiyorlar ve 2016 yılında bu şirketi tekrardan Intel'in çatısının altından çıkartıyorlar kısacası. Veya 2017 yılında 15 milyar dolar ödeyerek Mobileye isimli şirketi satın alıyorlar. Ancak yine istediklerini başaramayıp 2022'de şirketi Intel çatısının altından çıkarıyorlar. Bu sorunlar üretim, kalite kontrol taraflarına da sıçrıyor. 2024 yılında 13. ve 14. nesil Raptor Lake modellerinde birçok sorunla karşılaşıyor kullanıcılar ve birçok davayla karşılaşıyor Intel bu üretim hataları sebebiyle. Ama bunların hepsi bir kenara, gerçekten devasa bir fırsatı kaçırıyor Intel 2017 yılında. Intel'e OpenAI'ya yatırım yapma teklifi sunuluyor 2017'de ve Intel bunu reddediyor. Bu anlaşma eğer sağlansaydı, Intel razı olsaydı, OpenAI yani yapay zekanın öncülerinden biri olan bir firma Intel ürünlerini kullanmak mecburiyetinde olacaktı ve bu şu anda bu yılda aradan 8 yıl geçtikten sonra Intel'i çok çok beklenmedik bir seviyeye taşıyabilirdi. Sonuç olarak bu kadar fırsatı kaçırdıktan sonra, bu kadar hatalı kararlar verdikten sonra bir gerileme dönemine girmesi çok normal Intel'in ve günümüzde yaptıklarını aslında bakmak daha doğru olacaktır. Bunların ne sonuçlar doğurduğunu anlamak açısından. 2025'in Nisan ayında Intel 2025 yılının ilk çeyrek sonuçlarını açıklıyor ve 12.7 milyar dolarlık sabit gelir bildiriyor. Bu durum yatırımcıları endişelendiriyor ve Intel %8'den fazla değer kaybediyor. Bu rakamların açıklanmasının ardından Intel'in yeni CEO'su Lip Bu Tan çalışanlarına bir e-posta gönderiyor ve bu e-postada yakın zamanda birkaç ay içinde Intel'in çalışan sayısında azalmaya gideceğini duyuruyor. Bloomberg gazetesinin yazdığına göre başlangıçta aslında planlarının toplam iş gücünün %20'sine kadar, yani 21-22 bin kadar kişiyi işten çıkarmak olduğunu planlamışlar. Bu tabii 2025 yılının en büyük işten çıkarma olayı olacaktı. Hatta Intel'in bir önceki CEO'su, o fırsatları reddeden CEO'nun 2024 yılında Ağustos'ta yaptığı devasa işten çıkarmalardan bile daha büyük olacak oldu daha doğrusu. Orada 15.000 kişi işten çıkarılmıştı. Temmuz 2025'e gelindiğinde Intel ikinci çeyrek açıklamasıyla beraber çalışan sayısını yaklaşık olarak 75 bine düşüreceğini duyurdu. 2024 sonunda 99.500 çalışanlarının olduğunu bildirmişlerdi. Bu da yaklaşık olarak 25.000 kişilik bir işten çıkarma yapıldığını gösteriyor. Ayrıca Intel Almanya ve Polonya'da planladığı fabrika inşaatlarına devam etmeyeceğini duyurdu. Costa Rica'daki faaliyetlerini Vietnam ve Malezya'daki faaliyetleriyle birleştireceğini ve şu anda inşaatı devam eden Ohio fabrikasının inşaatını da yavaşlatacağını duyurdu. Bu durumun işten çıkarmalarla beraber toplamda 1.9 milyar dolarlık bir zarara sebep olması bekleniyor. Yani tabii aslında çok fazla sebep var ve tüm bunların sonucunda 2024 yılında Intel piyasalarda %50'den fazla değer kaybetti. Ve en nihayetinde 2024'ün Kasım ayında en başta bahsettiğimiz Dow Jones Endeksinden, Endüstri Endeksinden Intel çıkarıldı. Son aylardaysa Intel nakit para akışını arttırmayı ana stratejisi olarak belirlemiş gibi görünüyor. Yani haberler bunu gösteriyor. Mesela 14 Nisan 2025'te Intel bir alt kuruluşu olan Altera'nın %51'lik hissesini Silver Lake'e satmayı planladığını duyurdu. Bu satışla Altera'nın değeri 8.75 milyar olarak belirlendi. 19 Ağustos 2025 Intel SoftBank Group'tan 2 milyar dolarlık sermaye enjeksiyonu aldı. 22 Ağustos 2025 Amerikan hükümeti devlet hibelerini hisse senedine dönüştürerek Intel'in yaklaşık %10 hissesini 8.9 milyar dolara satın aldı. 18 Eylül 2025 Nvidia Intel'in hisselerine 5 milyar dolar yatırım yapmaya karar verdi. Bu zor durumdaki şirket ile, Intel'le yani, bir işbirliği yapma planı açıkladı. Yani toplama bakıldığı zaman Intel'in sadece 2025'in içerisinde kasasına sokmak istediği para 20 milyar dolardan fazla. Bu tabii stratejilerinin bir parçası ancak kurtuluşun formülü mü kimse bilemez. 20 milyar dolar gibi bir nakit akışı Intel'i kurtarabilir mi? Hep beraber izleyip göreceğiz gibi görünüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.